Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Bugün ne yapıyoruz Ali Çınar?
sizlerle bunu yapacağız.
Kek yapacağız. Hem de labneli ve meyveli tabii ki de.
Kek. Ama meyveli.
Hadi bakalım, şimdi yumurtanı kırıyorsun. Malzemelerimizi sayalım ilk önce.
Tamam.
2 tane yumurta, bir su bardağından bir parmak az şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Unumuz var 2 su bardağı, vanilya, kabartma tozu, limon kabuğu rendesi. Al bakalım. Birlikte kıralım. Getir. Aç bakalım. 1, 2.
<laughs> Hepsini.
<laughs> Hepsini dökeceksin.
Döktüm.
<laughs> Köpük köpük olacakmış bu. Bayağı hızlı karıştırman gerekecek. Bir şey olmaz, elin kirlenebilir.
Daha sonra yiyeceğiz mi?
Evet. Ekle bakalım.
Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dökeceksin anneciğim. Şimdi sıvı yağ.
Bu mu?
Evet.
Hepsini mi döktüm?
Hepsini anne. Sonra unumuzu ekleyeceğiz. Limon kabuklarımızı ekleyeceğiz.
Hepsini mi dökeceğiz?
Bunları da sırayla ekleyeceğiz. <laughs>
Şey olmaz yine de anne.
Olmaz annem. Bu arada sen arkadaşlarına anlat bakalım kaç yaşındasın?
Ben bu yaşındayım.
Hangi arkadaşlarını çok seviyorsun?
Hepsini.
Hepsini mi? Birkaç tane arkadaşını söyle bakalım.
Cemal, Atlas, İlay, Beşidişa, yeniden Cemal.
Arkadaşlarına. Neslişah. Sen Cemal'le mi kankisin? Koy bakalım.
Dökeyim mi hepsini?
Dök aşkım. Limon kabuklarımız. Karıştıralım.
Evet. Ben dökebilir miyim?
Sen dökeceksin anne.
Hepsini dökeyim.
Hepsini dök anne. Evet. Böyle.
Volkan gibi. Ben dökeceğim sadece ben.
Neyse dök hepsini.
Ben karıştıracağım.
Karıştır. Yavaş yavaş karıştır. Bu böyle pütürsüz olacakmış. Temizleriz. Borcamı yağladık. Biraz. Dök bakalım.
Hepsini mi?
Hepsini anneciğim. Oldu mu? Biz bunu ilk defa deniyoruz bu arada. Değil mi? İlk defa yapıyoruz.
Denemedik hiç.
Hiç denemedik gerçekten.
<clears throat> Kokayım mı kokusunu?
Kok bakalım.
Aa, lavabo çikolatasında kokusu benziyor.
Benziyor mu? Lavabo çikolatası gibi mi?
Evet.
Hadi bakalım. Bunları atma görevi senin.
Sonra bitti mi?
Sonra böyle atacağız bunları. Kremasını hazırlayacağız.
Bir tane yiyeceğim.
Ye bakalım. <laughs> Peki. Tamam, onların hepsi senin olsun. Bunun üstüne kreması için 200 gram labne, 2 yemek kaşığı pudra şekerimiz var.
Hepsini mi?
Hepsini koy. Tamam.
Karıştıracak mı?
Karıştıracağız. Karıştır iyice. Sonra kekimizi 170 derece fırında altlı üstü 35 dakikada pişireceğiz hepsini. Yavaş yavaş
Bunda ben akşam olunca uyuyacağım. Sarılarak uyuyacağım.
kremamızı böyle küçük küçük dağıtarak. Ali Çınar inşallah güzel olur ha. Değil mi annem?
İnşallah.
Bence güzel olacak. Fırında 170 derece 35 dakika boyunca pişireceğiz. Bakın tatlımızın son hali böyle kremalı, donmuş meyveli.
Fena değil.
Çok güzel görünüyor. Yarım saat sonra görüşürüz.
Pişti.
Çak. Başarabildik. Bakınız. Çok güzel görünüyor. Hazır mısın tadına bakmaya?
Alayım.
Bakın.
Bakayım anne kalp gibi, kalp gibi.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Anne kalp gibi değil mi?
1, 2, 3, çıktık.
Yeah. Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Ben de.
Nasıl? Çok iyi değil mi? Başarılı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keşke kekimizden size de gönderebilsek ama bence kesinlikle evde yapın. Muhteşem oluyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.